Evet, A B D Post'un kıymetli takipçileri, bugün Chicago'da çok güzel bir konser etkinliğindeydik. Hem Türk sanatçılar vardı hem Amerikalı sanatçılar vardı. Çok keyifli bir Türk müziği konseri dinledik. Şimdi bu konserin detaylarını almak üzere burada değerli sanatçılar var, Türk sanatçılar. Bülent Bey ve Ömer Bey. Ben kendilerinden kendilerini kısacık tanıtmalarını rica edeceğim. Sonra da bu konser oluşumundan bahsetmelerini rica edeceğim. Buyurun siz başlayın.
Teşekkürler bu fırsatı verdiğiniz için. Benim adım Bülent Köse. iki bin ondan beri Chicago bölgesindeyim. Bu e, e, University of Chicago'nun, Chicago Üniversitesi'nin Middle East Music Ensemble, Orta Doğu Müzik e, Grubu. E, iki bin on dörtten beri ben de katılıyorum onlara. Amatör olarak e, ben e, elektrik elektronik mühendisiyim. Teknoloji alanında çalışıyorum. E, e, her yıl üniversitenin bir parçası olarak, yani eğitimin bir parçası olarak her yıl bu konser düzenleniyor, Türk konseri. Ve bizler de burada bulmak, bulunmaktan, e, işte bu öğrencilerle birlikte onlara Türk müziğini tanıtmaktan, öğretmekten çok mutlu oluyoruz. Benim için bu çok güzel bir gurur kaynağı. Buradaki Amerikalı dostlarımıza da Türk müziğini tanıtmış oluyoruz, göstermiş oluyoruz. O yüzden çok severek yaptığım bir şey.
Evet, bu arada University of Chicago, Illinois bölgesinde değil, aynı zamanda Amerika'da da çok kıymetli özel bir üniversite.
Tabii ki.
İlk on beş içinde yer alıyor.
Tabii.
Dolayısıyla böyle bir üniversitenin işbirliğiyle burada Türk müziğini icra etmek gerçekten bizim için çok büyük gurur verici bir şey. Çok teşekkür ediyorum. Konser çok güzeldi. İnsanlar bir daha bir daha dedi ve e, bu değerli sanatçılar birkaç kez daha çaldılar. Diğer bir sanatçımız Ömer Bey. Bir de e, ondan alalım. Hem kendisini tanıtmasını rica edelim hem bu programdan o da e, kendince bahsetmek isteyecektir.
Evet, merhabalar. Benim adım Ömer İzgi. İstanbul Modalıyım. iki bin on birde Amerika Birleşik Devletleri'ne Chicago bölgesine yerleştim. Ben de yaklaşık yirmi beş yıldır ut çalıp şarkı söylüyorum. İstanbul'da uzun süre programlar yaptım. Efendime söyleyeyim, işletme mezunuyum. Ee, burada bugün bu koroya kaçıl-, katıldığım için çok mutluyum. Gerçekten bu benim için çok güzel bir davet oldu. Daha önceki konserleri kaçırdım ama şu anda ne kaçırdığımın da farkındayım. Burada bugün bana dört tane solo verildi. Ee, hem çalıp hem söyleme imkanı buldum. Türk müziğinin eşsiz lezzetlerinden birkaç örnekleri güzelce sunabildiysek ne mutlu bize. Buradaki gelen herkese de çok teşekkür ediyoruz, katılımcılara.
Tamam.
Konser e, takvimini insanlar nereden öğrenebilirler bundan sonraki programlar için?
Konser takvimini tabii ki Chicago Üniversitesi'nin kendi programından öğrenebilirler. Fakat biz daha çok buradaki Türk Komünitesine e, işte sosyal medya aracılığıyla, e, Turkish American Cultural Alliance onların e-mail listesi aracılığıyla e, ulaşmaya çalışıyoruz ve büyük bir kısmına da ulaştığımızı düşünüyoruz. E, konser bir dahaki sefer e, e, iki bin yirmi üçün e, Kasım ayı gibi olacaktır. Yani her, her yıl e, yılda bir defa olduğu için tabii bu sene normalde Kasım ayının sonlarında oluyordu. Bu sene biraz geç kaldı. Salonun e, bu, e, kullanılma durumundan dolayı.
Evet, bu grubun bir sonraki konseri zannedersem İran müziğiyle ilgili değil mi?
Evet.
Orada da çalacak mısınız, bulunacak mısınız?
Orada bir kısmımız bulunuyorlar. Ben tabii işlerimin yoğunluğundan dolayı e, İran konserinde bulunamıyorum. Arap konserinde birkaç bir defa denemiştim. E, oldu fakat o da gene çok yorucu olmuştu benim için. Daha çok ben Türk konserinde bulunuyorum.
Evet, son soru olarak e, gruptaki e, Türklerle alakalı sorayım. Bura, yani mix bir grup değil mi? Hem Türkler var, hem Amerikalılar.
Tabii.
Böyle beraber çalışmak e, nasıl bir duygu? Ya, yani onlara Türkçe öğretiyorsunuz bir yandan değil mi? Türkçe şarkıları seslendirmek çok kolay değil.
Çok keyifli.
E, bununla ilgili ne, ne gibi bir destek veriyorsunuz?
Tabii şöyle diyelim, e, sonuçta bura, burada biz hani community member deniyor. Community member. Bizim buradaki e, fonksiyonumuz aslında Türk müziğini buradaki öğrencilere tanıtmak. Ve hani Türk müziğindeki nüansları, o makamlardaki nüansları tabii ki bizim direktörümüz Wanees Zarour, o bunları anlatıyor. Fakat bizler de onun örnekleriyle onlara göstermiş oluyoruz. E, vokallerde o örnekleri veriyoruz. Yeri geliyor mesela e, korodaki yabancı arkadaşlarımıza, Amerikalı dostlarımıza vokalleri öğretiyoruz. O nüansları öğretiyoruz onlara. Dolayısıyla onların da kulakları aşina olmuş oluyor bizim, e, bizim yardımımızla.
Çok çeşitli grup ülkelerden çok çeşitli değerli müzisyenler katılıyor. Özellikle benim ilgiyle izlediğim Çinli arkadaşların, flüt çalan arkadaşların Hicaz makamına, diğer makamlara olan e, ilgi ve alakası, onun yetenekleri çok bambaşka bir şey. Ben e, çok da sürpriz buldum aslında başarılarını, özellikle Göksel Baktagir'in saz semaisini çalmalarını. Bunlar çok değerli. E, bu kadar Güney Amerika'dan müzisyenler, keza Hispanik gruptan e, Meksikalı flütçü arkadaşlar vardı mesela. Ben onlarla kendi kendime de sordum. Nasıl bu ilgi duyuyorsunuz bu kadar? Valla çok başarılılar. Çok da seviyorlar. Bence bu bu grubun, bu e, çalışmanın, bu koronun çok büyük faydası var kültürümüze.
Evet, bu konuda bir, bir birkaç cümle ben de kurmak istiyorum. Ee, özellikle bahsettiğiniz, Ömer arkadaşımın bahsettiği e, çok güzel flüt çalan bir, bir arkadaşımız var, e, Meksikalı. Onunla çok fazla konuştum bu konuyu. Türk müziğinin melodik yapısına hayranım diyor. Ve bu Türk müziğinin melodik yapısına hayran olması konusu aslında bizim çok fazla kaçırdığımız bir konu.
Harika. Harika.
Türk müziğini biz öğrenmiyoruz.
Muhteşem.
Türk müziğini e, bütün o makamlarıyla, nüanslarıyla gençlerimize öğretemiyoruz ve aktaramıyoruz ve aktardığımız anda gerçekten Amerikalı dostlarımız, tabii ki Türkler de dahil olmak üzere herkes çok memnun oluyor.
Aktaramıyorum. Hani
Bu konuda benim şöyle naçizane bir e, sizden bir isteğim olsun. Lütfen, biliyorum gazeteniz özellikle East Coast bölgesinde çok fazla şey olan bir gazete. Buradaki gençlerimiz Türk müziğine aşina olsunlar. Yani onlar onların öğrenmeleri, Türk müziği bir Türk, Türk kültürü demektir. Yani Atatürk'ün bir şeyi vardır onuncu yıl nutkunda, yüksek Türk kültürü demiştir orada. Bu nedir? Yüksek Türk kültürünün en önemli konularından bir tanesi Türk müziğidir.
ben de şunu söylemeden edemeyeceğim son olarak. E, hep hani derler ya Türk klasik Türk musikisi evrensel olamıyor bir türlü diye. Aslında ben bugün bunu kendi gözlerimle şahit oldum ki bütün dünya aslında bu müziği çok rahat anlayabilir. Yeter ki bizim icra e, fırsatlarımız çoğalsın. Bugünkü konserde olduğu gibi. Ben konseri yine Wanees kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Düzenleyen herkesin, emeği geçen herkese ben kendi adıma çok teşekkür ediyorum.
Evet, ben de hem seyirci olarak çok teşekkür ediyorum kendi adıma. Pek çok milletten insan vardı salonda.
Biz teşekkür ederiz.
Salon tamamen doluydu. Çok güzel bir gece yaşattınız. Tekrar tebrik ediyorum başarılarınızdan dolayı.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bir sonraki konserinizde yine bulunmak istiyoruz. Çok teşekkürler.
Sağ olun, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, A B D Post için Chicago'dan bildirdim. Ben Sema Bayrakdar.